Merhaba sevgili teraziler. İç dünyanızda yaşadıklarınızın dışa yansımasını engellemek, her şeyi kendi içinizde halletmek isteyeceğiniz bir gün geçireceksiniz. Bu durumdayken iç dünyanıza odaklanıp orada olanlara düzen vermek faydalı olabilir. Bugün 13 Aralık 2014 Cumartesi, Satürn günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen Ay, çalışkan ve titiz enerjilerle günlük işlerimizle ilgilenmemizi kolaylaştırabilir. Analiz ve detay gerektiren konulara zaman ayırabiliriz. Bunun yanı sıra sağlık, hijyen, beslenme konularında daha duyarlı olmamız mümkün. Sağlık kontrollerimizi yaptırabilir, detoks, arınma, şifa ve diyet programlarını uygulayabiliriz. Sindirim sistemimizi fazla zorlamamalıyız. Başak Burcu'ndaki Ay, Balık Burcu'ndaki Neptün'le karşıt açı yapacak. Duygularımız ve sezgilerimiz hassas olabilir ve çevremizdeki kişilere karşı duyarlı davranabiliriz. Yardıma ihtiyacı olan hasta kişilerle ve hayvanlarla ilgilenmemiz mümkün.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz